Hocam, Serinhisar 1906 Belediyespor'un kurucu başkanısınız.
Evet.
Kısa bir süre önce kurulan bir kulüp. Kulübün kuruluş felsefesi ve yaptığı faaliyetler hakkında bilgi verir misiniz?
Şimdi bizim kulübü kuruluş amacımız şuydu. Öncelikle Serinhisarlı çocukları sahada tutmak, sahaya çekmek ve altyapıdaki çocuklara önem vermek. Bizim birinci amacımız bu. Bu sahaya ne kadar çok çocuk getirebilirsek, ne kadar çok çocuğu saha içinde tutarsak, kötü alışkanlıklardan uzak tutarsak bizim birinci amacımız bu. En önemli amacımız bu. Tabii ki A takımımız da var. A takım bizim vitrinimiz. Çocuklara bir hedef göstermek için A takımımızı kurduk. A takımımızda da devam ediyoruz şu an süper amatörde. Ama bizim amacımız burada gençlerimizi, çocuklarımızı, Serinhisarlı çocukları kötü alışkanlıklardan uzak tutup sahanın içinde tutabilmek. Bizim birinci amacımız bu.
Evet, altyapıda da başkanım güzel çalışmalar var. Tabii bunun paydaşları var değil mi? Belediye, kaymakamlık gibi.
Evet, kesinlikle başta kaymakamımız olmak üzere bize çok büyük destek veriyor. Sonra belediye başkanımız yine çok büyük destek veriyor. Onlara buradan ayrı ayrı başta kaymakamımız olmak üzere, belediye başkanımız olmak üzere teşekkür ediyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum. Daha sonra Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüz yine kulübümüze çok büyük destek veriyor. Şu anda tüm imkanları bu çocuklar için seferber ettik. Yani şu anda altyapılarda 150-200'e yakın çocuğumuz var. Okuldan çıkıyorlar. Şu anda görüldüğü gibi okuldan çıkıyorlar. Eşofmanlarını giyiyorlar. Kulüp eşofmanlarını giyip doğrudan sahaya geliyorlar. Ne telefonmuş, ne tabletmiş, ne farklı bir alışkanlıkmış. Bunlardan uzak duruyorlar. Bu bizim en büyük sevincimiz.
Evet başkanım, söylediğiniz gibi özellikle bugünlerde çocukların spor yapması çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sağlıklı bir nesil gelişmesi olmalı.
Kesinlikle sağlıklı bir nesil için bu spor şart. Haftada 2 gün, 3 gün buradalar. Geri boş zamanlarında kaldıklarında da geliyorlar burada. Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüz buradan toplarını temin ediyor. Geliyorlar burada kendi başlarına yine sporlarını yapıyorlar, toplarını oynuyorlar. Bu bizim için önemli. Bu bizim için çok önemli.
Teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Şunu eklemek istiyorum. Biz ASKF yönetimini Serinhisar'da görmek istiyoruz. 3-4 yıldır kulübü kurduk. 3-4 yıldır faaliyet içindeyiz. Biraz zor koşullarda geçtik, geçiyoruz. Ama ASKF yönetiminin de bir Serinhisar'da misafir etmeyi çok istiyoruz açıkçası.